Bu çocuğu komaya soktunuz. <laughs> Orada ikimiz de yere yapıştık çocukla. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine süper bir Pet Simulator X videosuyla karşınızdayım. Bugün iki olaydan bahsedeceğiz arkadaşlar. Sıkça sorduğunuz şu nasıl hızlı coin kasabilirim videosu gelsin istemişsiniz. İkincisi ise arkadaşlar fuse taktikleri gelir mi, yeni fuse taktikleri gelir mi diye sormuşsunuz. Bu ikisini de aynı videoda göstermeye çalışacağım. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Şimdi videomuza geçmeden önce arkadaşlar sizlere hani küçük bir duyurum olacak. Şu yorumlarla ilgili yorumlara isminizi yazıyorsunuz ve ben gelip size buradan mailden hediye gönderiyorum ya arkadaşlar. Bunu her zaman yapmasam da bazen yapıyorum biliyorsunuz ki. Şimdi bu yorumlara isim yazıyorsunuz ama bunlar siliniyor. Çoğunluğu spam'a falan giriyor. Bu neden böyle oluyor? Hemen onu bahsedeceğim. Birincisi birçok arkadaşımızın ismi ya cümle tarzında oluyor ya da random oluyor arkadaşlar. Bunları ben fark etmiyorum isim olduklarını. Bunu nasıl düzelteceğini söyleyeceğim. İkincisi arkadaşlar şu isimlerinizi yazarken başına at, met gibi bir şey koymayın. Özellikle hashtag hiç koymayın. Yani at'i bir nevi anlıyorum ama hashtag ne alaka oğlum? Hashtag de tamamen bir title, yani bir parantez açmak, yani bir başlık açmak gibi bir şey bir şey bir olaya. O kesinlikle onu yapmamanız gerekiyor. Bunlar otomatikman engelleniyor ve siliniyor. Bunları yapmıyorsunuz arkadaşlar. Peki yorumunuzu nasıl yazacaksınız arkadaşlar? Yorumunu şöyle iyi veya kötü eleştirebilirsin. Böyle her zaman güzel şeyler yazmak zorunda değilsin. Videoyu beğenmemiş de olabilirsin ama açıklayıcı bir şekilde yaz ki ben de ona göre düzeltmeler yapabileyim. Videoya geldin, bla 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 yazdın arkadaşlar. Artık ne yazmak istiyorsan sonra parantez içerisinde username boşluk ismini yazabilirsin veya sadece username'ini yazabilirsin. Hatta gelin beraber bu e, videoya özel arkadaşlarımıza hediye atalım, tamam mı? Bu sefer shorts videolarımdan seçiyorum isimleri arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Şimdi sonsuz arkadaşım sana ne gönderelim? Bak bir tane şöyle güzelinden bir tane mythic gönderiyorum. Doruk arkadaşım, Doruk sana da şöyle güzelinden bir tane mythic gönderiyorum. Enocan oyunda arkadaşım sana da buradan bir tane mythic gönderiyorum. Pardon, mythic demişim, exclusive <laughs> gönderiyorum arkadaşlar, çok pardon. Mate, Mate arkadaşımıza da buradan bir tane exclusive gönderdim. Son bir arkadaşa daha buradan exclusive pet gönderiyorum arkadaşlar. Şimdilik bu kadar olsun. Videomuza geçmemiz lazım çünkü. Şimdi ilk olarak gelelim nasıl hızlı bir şekilde coin kasabiliriz arkadaşlar. Şu an olaylar daha da kolay. Görmüş olduğunuz gibi bakın altta bir sürü artık arkadaşlar boostlar falan var. Her meyvenin bir boost'u var. Söylemiştim zaten arkadaşlar. Mesela en kolay kasılmak için şu altın elmadan bayağı bir toplamanız gerekiyor. Bunların maksimumları var arkadaşlar. Yani sınırsız bir şekilde toplayabiliyorsunuz. Evet. Ama mesela ben Luck'ı biliyorum. Mesela Luck maksimum yirmi üç arkadaşlar. Artı yirmi üç veriyor. Başka vermiyor.
E, coin çarpanını mesela hatırlamıyorum, bilmiyorum ama luck'ı hatırlıyorum sadece. Buradan gelip olabildiğince işte boostları toplayın. Şans olur, luck olur. Fark etmez. Şimdi biz biraz bir boost toplayacağız. Şimdi arkadaşlar bayağı bir topladım görmüş olduğunuz gibi. Daha da toplamaya devam edeceğim. Kendi serverım burası şimdi. Mesela buraya bakıyorum arkadaşlar, şöyle çarpı yirmi beş çarpı yüzlük chestler var mı? Yani büyük olmasına gerek yok ya. Şunlar olsun, şunlar olsun, küçük de olsa fark etmez. Bunlardan arayacağız arkadaşlar şimdi. Server server atlamamız gerekiyor. Şimdi şöyle server server geziyoruz arkadaşlar. Böyle işte elimizde yüz çarpı yüzlük bir şeyler varsa onlara bakıyorum. Biraz da meyve toplamaya devam ediyorum. Yani ne kadar fullersek o kadar iyi olacak çünkü. Ya burada burayı hep toplamışlar lan. Burada hiçbir şey yok galiba. Kawaii en sona gidin. Genelde oraları çok toplayamıyorlar arkadaşlar. Kimse açmamış oluyor genelde oraları. Şimdi Kawaii'ye zıpladık bakalım. Ne? What? Oo abi bir dakika, Massive Command var burada bir tane. Hem de chest'in orada. Bir dalalım arkadaşlar şuna bir. Doğru işe mi daldık? Chest'e mi daldım? Massive Command'e mi daldım? Nereye daldım belli. Aa kırdık bile. Oha abi tek attım neredeyse. Ben bunun üstüne nasıl çıkacağım? Chest de var orada ama. Oha E'ye bassam ya da bir dakika dur, önce şunları toplayayım öyle E'ye basayım. Abi karakterim çok hızlı arkadaşlar. Keşke şu hız boost'u olmasa. Ya karakteri kontrol edemiyorum. <laughs> Abi durmuyor karakter şu anda. Ama yani nasıl kontrol edeceğim ya? Bir dakika, petimin üzerine binmeyi denersem. Bir dakika, evet çok akıllıyım ya. <laughs> Vallahi petin üzerine binersem iyi. Biraz daha yavaşladık arkadaşlar. Evet, şu an toplayabildiğim kadar topladım galiba. İnelim tekrar. Şimdi Ege nasıl <laughs> açacağım arkadaşlar ama cidden kontrol edemiyorum. Niye bu kadar hızlı bu karakter? <laughs> Abi çıldıracağım. Chest'i kırayım bakayım desem o da olmaz. Ha tamam düş. <laughs> Ama yeter arkadaşlar, yeter ya. Çıldıracağım şu anda. Tamam E'ye bastım. Abi nihayet E'yi gördüm ve bastım. Aç abi, ne çıkıyorsan çık. Bakalım ne çıkıyor. Arkadaşlar cacık geldi <laughs> görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar bir comment daha bulunmuş. Hemen yardırdım ben de buraya. Baktım harbiden de comment varmış. Dalın arkadaşlar. Oğlum ikinci commenti kırıyorum şu anda. Evet şimdi dalmadan önce bir dakika yan hesabımı da çağırayım. Garantiye alalım. İki hesapla birden dalacağım şimdi buraya. Bir kıralım bakalım. Yine chest'in olduğu yere düşmüşler. Aa, aha kafamıza <laughs> chest düştü. Abi bu nasıl bir iş? Neyse ki hemen kırılıyor buradaki chest arkadaşlar. Yoksa kafamıza chest düşüyor. Bak gene düştü. Allah'ım çıldıracağım. Aa yere yapıştım arkadaşlar. Bu nedir ya? Yemin ediyorum şu an kriz geçireceğim. Bak gülmekten ağlayacağım şu anda. E'ye bir basarsam arkadaşlar. Bir basarsam kurtaracağım kendimi. Buradan yine kafamıza bir şey düştü. Abi yeter ya yeter. Bu çocuğu komaya soktunuz. <laughs> Burada ikimiz de yere yapıştık çocukla. Oha Rainbow Command çıktı. Lan keşke huge olsaydı be. Ama biz içeride <laughs> kaldık şu anda. Oğlum neler oluyor ya? Şimdi yan hesapla geldim arkadaşlar. Onunla da topluyorum görmüş olduğunuz gibi.
Şu açalım. Lan oğlum chest düştü gene kafamıza ya. Abi neden chest'in olduğu yere massive command düşer anlamıyorum. Şimdi ben nasıl açacağım Egg'i? Abi ben nasıl... Aa, E'ye basabiliyorum. Tamam bastım. Hadi oğlum bir şey çık ya. Ne olur güzel bir şey çık. Hadi oğlum. Ya yine cacık çıktı ya. Galiba evet gene cacık <laughs> çıktı arkadaşlar. Gene kafamıza bir şey düştü. Ben çıkıyorum ya, yeter ya. Ya böyle çarpı yüz çok bulamadım ama şurada minik bir şey buldum. Bunu kıralım bakalım ne kadar alacağız arkadaşlar. Normalde çok az veriyor. Bakın normalde çok... Oha! Bu ne lan? bir trilyona yakın para mı alacağız şu an biz buradan? Şaka yapıyoruz olmalısınız arkadaşlar. Bu bir şaka olmalı. Hala gelmeye devam ediyor. Abi şaka bu. Cidden bu gerçek olamaz. bir trilyonu geçtim şu anda. Küçücük mekanda. Abi bir trilyon. Oğlum ne oluyor? Hiç bu kadar geleceğini hayal etmemiştim. yüz milyar falan gelir diye düşünmüştüm. Hani buralardan kırsak neyse de. Şimdi yeni bir server'a geldim. Aga be, hiç mi çarpı yüz yok be? Şu neymiş? Aa bir dakika, burada var galiba. Çarpı yirmi beşmiş. Bakalım buradan ne alacağız? Abi oğlum şaka gibi coin geliyor şu anda. Nereye tıklasam bir trilyon geliyor herhalde arkadaşlar. Bu ne böyle? Aa altı yüz milyar geldi. Az geldi. Çünkü çarpı yirmi beş arkadaşlar. Bunu dört ile daha çarpalım. Çarpı yüz olduğunu varsayalım. dört kere altı yirmi dört, yani iki üç trilyon da oradan gelecekti. Saniyeler içinde bu kadar coin kasmak İnanılmaz O P ya. Bu güncelleme inanılmaz O P olmuş arkadaşlar. Size söyleyeyim yani şimdiden. Şimdi yeni eklerdeki Golden Legendary'leri eğer fuse'lerseniz, epikleri fuse'lemeye çalışmayın. on tane on tane falan yapınca geliyor bu arada. Bilginiz olsun. Ben toplamadım on tane. Şundan üç veya dört tane fuse'luyorsunuz arkadaşlar. İki seçeneğiniz var. Ya yeni olan, yani Error Pet'i geliyor, Error Legendary'si geliyor veya Chef Monkey geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bak üç tane yapınca da geliyor. Bazen hata veriyor diye biliyorum. Bakın üç tane de de geldi görmüş olduğunuz gibi. üç veya dört garanti arkadaşlar. Şimdi Chef Monkey'e geçtim. Bakın bundan da üç tane fuse'leyeceğim. üç tane vermeyebiliyor diye biliyorum. Verdi, üç tane de de veriyormuş. dört tane de de veriyor ama yani bilginiz olsun. üçte bazen hata veriyor. Sinir olabilirsiniz. Bir dört daha deneyelim bakalım ne olacak. Evet bakın gördünüz mü? Random. İkisinin de güçleri birbirine o kadar yakın ki yüzde elli şansınız var arkadaşlar. O yüzden yani takmayın kafaya çok fazla. Gelelim eski epiklerin Rainbow'larına. üç tane fuse'leyince biliyorsunuz ki e, Legendary Rainbow'u alıyorduk. Burada da yine görmüş olduğunuz gibi aldık. Bu da yüzde elli şans olduğunu düşünüyorum. O yüzden bir tane daha fuse'leyeceğim. Hatta isterseniz dört yapalım. dörtte de gene aynı şeyi verecek ama fazladan kullanmış olacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi.
Eski e, epiklerin rainbow'larına geliyoruz arkadaşlar. Şimdi üç tane de bundan fuse'luyorum. Gene en iyi legendary veriyor. Çünkü bunun gücü diğerinden daha yüksek olduğu için Chef Monkey'i veriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu an normal pet olduğu için elimde normal yapıyorum ama bu normal ya da hardcore fark etmez. Aynı taktik ikisinde de işe yarıyor. Bakın yüzde elli olduğu için bu sefer de Error Legendary petinden verdi. yüzde elli şansınız var. İkisinin de gücü çünkü birbirine çok yakın arkadaşlar. Haberiniz olsun. Taktikler de bunlardı. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Gösterebildiğim kadar nasıl kasıldığımı göstermeye çalıştım. Taktikleri göstermeye çalıştım. İki tane de mesif bulduk. Eğlendim açıkçası. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.